YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle yirmi beş Ocak beş Şubat iki bin yirmi üç arasında düzenlenen, e, Rotterdam Film Festivali'nin bana göre en iyi on filmini ondan bire doğru, e, sıraladım. Harvey Rabbit'in yönettiği Kaptan Fagotron,
And my joy to live on a.
Edgar Pera'nın yönettiği The Nothingness Club,
They will make you mad.
Benjamin de Buissere'nin yönettiği, e, Robinson Crusoe, Martin Skovberg'in yönettiği Copenhagen Does Not Exist,
War der Dini der
Matti Harju'nun yönettiği Natura, Amen e, Feyzabadi'nin yönettiği Beyond the Fences of Lalehzar, Edgar Honetschlager'in yönettiği Midas Ends,
Tutti liquidi.
Jordan West'in yönettiği Playland, Peter Lichter'in yönettiği The Mysterious Affair at Styles,
Műségből vagy a rokonszenv.
Norbert Pfaffenbichler'in yönettiği yirmi beş elli bir sıfır iki The Orgy of the Damned.